Sizinle konuşalım. Siz nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı? Memnun musunuz bir vatandaş olarak?
Ya şöyle söyleyebilirim. Gerçekten de az önce söylediği gibi hiçbir şekilde bir emek karşılığı verilmiyor. Emek karşılığı verilmediği zaman zaten insanın çalışası da gelmiyor. Genç nüfusun ülkeden gidesi geliyor yani.
Bütün gençler öyle söylüyor.
Bütün gençler öyle. Mesela farklı bir şehirdeyse diyor ki ben bu şehirde iş bulamıyorum diyor. Farklı bir şehre geliyor, o şehirde de iş bulamıyor. Bu sefer tamamıyla bir boşluğa düşüyor ve bu insan psikolojisi açısından tamamıyla bir yerle bir olmuş oluyor zaten.
İnsanlar bu durumdan kurtulmak, bu durumdan çıkmak istiyor ama işte belki de sebebi belli değil. Neden bu durumda? İşte yeni bir seçimden çıktık biz, insanlar memnun gözüküyor. Gidişata devam dedik.
Ya şöyle bir şey de oy kullanamayan da çok bana kalırsa. Şahsen ben kendim bile oy kullanamadım mesela. Geldim farklı bir şehire geldim. Dedim ki ben ikametgahımı almak istiyorum. Seçim yaklaşıyor. Zorluk çıkardılar ve kullanamadım yani. Memnun bence değil ya. Hiç kimse memnun değil. Zaten kimse memnun değildir bence. Değil mi? Memnun var mı? Değil mi?
Ama tam burada sorunca öyle çıkıyor da işte sandık sandığa bakıyoruz biz.
<laughs> Bence yok. Onda hiçbir şey söyleyemiyorum biliyor musun? Hiçbir şey söyleyemiyorum yani. Vermedim diyor. Kim verdi? Kim verdi? Kim verdi? <laughs> Ben onu anlayamıyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Siz nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı? Memnun musunuz bir genç olarak?
Maalesef asla memnun değilim. Zaten Kılıçdaroğlu'nun da bu seçime isteyerek çıktığını düşünmüyorum. Kılıçdaroğlu tamamen Tayyip'in isteğiyle oraya çıktı ve Tayyip...
En büyük AK Partili mi diyoruz?
Ki- kim?
En büyük AK Partili mi Kılıçdaroğlu, öyle mi diyoruz?
Evet, kesinlikle öyle. Zaten bir adam onunla yaptığı röportajda, röportajda bunu söylüyor. Hani bunu Kılıçdaroğlu kendisi söylüyor. Ben oraya çıktım ama kazanacağımı bilerek çıkmadım.
Ben duymadım.
Zaten kazanacak kişi Tayyip'ti diyor. Yani bize Türk e, Türkler olarak çok yazık. Ben az önce akvaryumdan geliyorum. Türkiye'ye gelen bir turistin yanındaki korumasından dayak yiyecektim. Yani Türkiye'de yaşıyoruz ama asla can güvenliğimiz yok. Türkiye'de hiç Türk gibi değiliz. Adeta bir Türkiye'nin dışından gelmiş biri gibi kötü halde yaşıyoruz yani. Allah sonumuzu hayretsin.
Ne olacak memleketin hali? Hani şöyle bir hep konuşuruz ya sohbet ortamında. Ne olacak memleketin hali? Nereye gidiyoruz böyle?
Vallahi ben hiç düşünemiyorum. Hani denizden geliyorum. Orada gördüğüm bir Türk beyefendi de diyor ki hani aklınız varsa şu genç yaşınızda Türkiye'yi terk edin diyor. Yani adamın da söylediği şey bu. Çünkü zaten bundan on sene sonra Türkiye'de Türk göremeyeceğiz bence. Teşekkür ederim. Size de iyi günler.
İyi akşamlar abi. Ekonomik gidişatı soruyoruz. Vatandaş gidişatı nasıl değerlendiriyor? Memnun mu halinden?
Yarım kilo sarımsağı yetmiş lira verdim.
yetmiş lira verdi.
yüz kırk lira olmuş. Daha nasıl olacak?
Var, memnun olanları görüyoruz biz işte burada sokakta.
Nasıl memnun olacaksın kardeşim yani? Memnun olanın ya aklı yoktur ya artık böyle ne bileyim uyuşmuştur beyni.
Ama şöyle bir şey var. Biz yeni bir seçimden çıktık.
Ha?
Ee, ülkenin yüzde ellisinden fazla oy verdi AK Parti'ye. Gidişata devam dedi. Bunu nasıl değerlendireceğiz? Demek ki insanlar memnun halinden.
Yok abi ya memnun değil. Bunlar kandırıyor.
Şimdi güzel kardeşim ben söyleyeyim sana, arkadaş konuşamıyor. Türkiye bundan ibaret değil yani.
Kandırıyor, kandırıyor.
Burasının ismi neydi? Kapalı yol.
Evet.
Türkiye kapalı yoldan ibaret değil.
Nereden ibaret?
Kapalı yol Muratpaşa'dan ibaret değil.
Evet.
Muratpaşa Antalya'dan ibaret değil.
Tamam.
Antalya Türkiye'den ibaret değil.
Neyi ima etmeye çalışıyoruz anlamadım ki.
seksen beş milyon, anlaş, söylediğim şey çok açık. seksen beş milyon var.
Evet.
seksen beş milyonun çoğunluğu bu kararı vermiş.
Evet.
Seçimlerden önce bir iki sene kala oldukça burada röportajlar yaptın. Hatta yanlı, yanlı röportajlar yaptın. Seçim bitti. Millet kararını verdi.
Tamam.
Saygı, saygı duyacak.
Demek ki insanlar memnun. Ben de onu soruyorum abi. Aynı soruyu sordum. Sen bana sorduğum sorduğum soruyu söylüyorsun.
Hayır, hayır.
Ben de onu sordum.
Artık konuş. Güzel kardeşim, konuşacak bir şey kalmadı.
Neden?
E seçim oldu bitti. Seçimden önce iki sene konuştun burada.
Doğru. Her, her yere gittim ben. Bütün Türkiye'ye gittim ki
İki sene.
E ne
Seçim.
izlemişsindir.
Hayır, hayır.
konuşacağız kardeşim? Niye? Yani
Ve seçimden başka bir şey de konuşmadın.
Siz kime oy
seçim oldu diye.
Bak müsaade et.
verdiniz seçimde?
Seçimden başka bir şey de konuşmadın.
Evet.
Seçim bitti. Biraz başka konu bul. Onu söyleme.
Abi ekonomiyi sorduk zaten biz. Seçim sormuyoruz ki. Ekonomiyi sorduk biz.
Abicim zaten hep ekonomiyi sordun. Başka bir şey sormadın ki.
Ne soralım abi? Mesela siz bana bir soru önerin, ben onu sorayım yarın.
Mesela dış politikayı sor. Mesela Putin'le bu Ukrayna'nın savaşı nereye gidecek?
Bu mu?
Onu sor.
Derdiniz bu mu sizin mesela?
Aha, dünya savaşına gidiyor.
İnsanlar bunu mu merak ediyor sizce Türkiye'de?
Ben bunu merak ederim daha çok. Hayır, ekonomiyi de konuş, konuşma demiyorum. Ama biraz da bunu kat. Mesela içerisinde biraz çeşitlilik kat.
Neyse bugün bizim sorumuz buydu. Siz nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı abi?
Şimdi abicim ekonomik gidişat çok çok güzel. Ama bir dakika.
Güzel mi?
Güzel de değil yani.
Çok Bir dakika, sen emekli misin?
Tabii çok güzel. Şimdi bazıları bir dakika bir emekli.
Kaç lira alıyorsun? Kaç lira alıyorsun onu söyle.
Eli, elini çek ama elinden niye itiyorsun böyle?
Hayır, kaç lira alıyorsun onu söyle.
Terbiyesizlik yaparsan adam gibi konuşmazsan
Ben şöyle tam aranıza tam aranıza gireyim.
Adam gibi konuşuyorum işte ben.
elinden böyle niye itiyorsun?
Şöyle aranıza gireyim, münakaşa etmeyelim abi.
Güzel kardeşim bak, Türkiye'nin problemi nedir biliyor musun?
Sorun yok, büyütmeyelim. Nedir abi?
Ekonomi açısından Türkiye'nin problemi şudur. Türkiye'de vasıfsız eleman çok, sayısı çok fazla. Kalifiye olmayan, herkesin yapabileceği basit işlerde çalışacak olan elemanların sayısı çok yüksek. Tam tersine müsaade et.
Bunun sebebi ne peki? Ne müsaadesi?
Sen sor.
Hep sen konuşuyorsun. Sebebi ne?
E sen konuş o zaman al. Buyur konuş.
Bütün sanat okullarını kapatıyorsan.
Abi şimdi karşı konuşalım.
Karşılıklı. Ben onunla muhatap.
Terslemeye gerek yok. Muhatap olmasın ne demek ya?
Onunla muhatap olmayacağım.
Hayır.
Muhatap değil, konuşuyorsunuz sorudan.
Olmayacağım.
Hayır. Bir tane sanat okulu göster bana.
Şimdi sözümü kesmeyin.
Hiç kalmadı.
Sözümü kesmeyin.
Ne utanırım? Gayet güzel röportaj işte.
Sözümü kesme abicim, anlatıyorum işte.
Abi sen hiç pazara, markete, alışverişe gidiyor musun?
Neyi anlatıyorsun?
Anlatıyorum, sözümü kesme.
Şimdi karşılıklı konuşalım madem.
Bir dakika.
Beraber konuşalım. Muhatabım benim abi.
Sözümü bitireyim. Ondan sonra istediğin soruyu sor. Kalifiye eleman yok.
Tamam.
Sayısı az. Vasıfsız elemanın sayısı çok. Şimdi adam vasıfsız eleman olarak çalışıyor. Temizlik, çay servisi, bilmem ne, düğme dikmek, ipli. Ve kalkıyor istiyor ki büyük para. Olmaz kardeşim. Sen şimdi hep asgari ücretle değerlendiriyorsun. Bir de asgari ücretle çalışmayan kesime konuş.
Tüm dünyada asgari ücretle değerlendirilir bu.
Bir dakika. Asgari ücretin dışında çalışanlara niye şey almıyorsun dikkate?
Denk geliyor, onlarla da konuşuyoruz.
Mesela bak şimdi. Mesela git bir...
Abi adam cümle kurmama izin vermiyor. Hemen eliyle temas ediyor. Sana kızıyor elime temas etme diye.
Hayır.
Ben sana söyleyeyim. Ha.
Tam asgari ücretin ne kadar üstünde olabilir?
Mesela şöyle söyleyeyim. Bir kadın kuaförü yedi yüz liraya saç kesiyor.
Uzatacağım abi. Ben sana uzatacağım.
Tamam olabilir.
Müsaade et. Ah, bir dakika. Bir otomobil tamircisi dört milyon liraya, beş milyon lira sadece işçi kolay bir motor yapıyor.
Tamam.
Tamam mı? Daha ne tamamı?
Tam asgari ücret ne alaka şimdi?
Şimdi güzel kardeşim problem bu.
Sen diyorsun ki asgari ücretin üstüne alanlar ne kadar fazla üstüne alır?
Abi şimdi şöyle şöyle bir örnek vereyim.
iki lira fazla alır, üç lira fazla alır.
Güzel kardeşim şunu söylemeye çalışıyorum.
Asgari ücretliler vasıfsız elemanlar oluyor. Ellerinde kalifiye iş olmadığından dolayı. Eğer senin elinde kalifiye eleman olsan, sanatkar olsan, örneğin bir otomobil tamircisi olsan, örneğin bir ne bileyim kadın kuaförü olsan, o zaman alacağın parayla rahat rahat geçineceksin.
Abi. Abi. Tamam ben... Şimdi sen beni dinler misin?
Müsaade et. Şimdi geliyorum.
Yanlış değerlendiriyorsun, onu söyleyeceğim.
Ş- şimdi geliyor. O zaman rahat rahat geçineceksin.
Tamam da yanlış
Kalifiye.
Asgari ücretle
değerlendiriyorsun.
Asgari
çalışanlar vasıfsız elemanlar mı oluyor beyefendi?
çoğusu, çoğusu. Tabii.
Nasıl vasıfsız oluyor ya?
O zaman neden vasıfsız elemanlar çalıştırılıyor? Neden de vasıfsız elemanlar yüzünden bu ülke kalkınıyor? Pardon.
Temin ne dedim ben? Temin ne dedim? Vasıfsız eleman sayısı daha fazla.
Kusura bakmayın, sizin gibi düşünen zihniyetler yüzünden bizim ülkemiz bu halde.
Sizin gibi düşünen zihniyetlerin yüzünden biz bu haldeyiz.
Harbi koyun Ha sen sen kameraya konuş,
Hayır hayır.
Hakarete yok.
Ya
kameraya konuş, kameraya konuş.
Hakarete gerek yok.
Gel gel. Sen oraya konuş abi.
Gel abi.
Ya bunu pis konuştu be.
sen bir bakar mısın?
Abi. Abi.
Sana konuşma abi, kameraya
Bir bak.
Bakar mısın?
konuş.
Şimdi bak.
Sen sen bu kafayla devam et.
Şimdi. Gel gel.
Sen de bu kafayla devam et.
Sen bu kafayla devam et.
Tamam, ben bu kafayla devam ediyorum.
Zaten bu memlekette bu memlekette senin gibi böyle
Sen de bu kafayla devam et. Hayret bir şey.
Hayır hayır.
koyun sürüsü insanlar varken bu
Koyun sürüsü mü?
Deme deme öyle deme.
Asıl koyun sürüsü sensin be.
memleket bunu çoktan hak etmiş. Bundan daha beter olur.
Asıl koyun sürüsü sensin.
Siz ne istiyorsunuz ya?
Bir kere saygı duyacaksın.
Ben şuraya bir gideyim.
Ne kardeşim?
Bir şuraya gideyim. Abi.
Saygı duyman lazım kardeşim.
Abi.
Kardeşim insanlar aç aç.
Seçim bitmiş.
Bir bak şu
Soracağın soru var mı kardeşim?
Ben soracağım sana.
şu caddeye bir bak bakayım.
Bak şimdi.
Aç yok, yalan konuşuyorsun.
Yüzlerce kafe, restoran var değil mi?
Gel gidelim.
Bir dakika dinle ya, dinle.
Hepsi dolu. Hepsi dolu.
Dinle, dinle, dinle.
Hepsi dolu. Neyi dinleyeceğim?
Kim doldurmuş?
Yoldan geliyorum.
Bütün kafelerde Arapça konuşuyorlar.
Ya içinde bir tane
Türkçe konuşan yok.
Allah.
Türkçe
Kardeşim bütün
Arapça konuşan yok. Herkes Arapça
konuşan insan
lokantalar dolu.
konuşuyor kafelerde.
bulabilecek misin sen ya?
Bütün kuyumcular dolu.
Paralı bunlar, paralı dolar.
Sen boş konuşuyorsun.
Bütün bankalar dolu.
Boş konuşuyorsun sen.
Yalan konuşmayın. Sokaklar araba dolu.
Sen gidip kafede oturabiliyor musun?
Kalkmışsın.
Sen gidip o kafede oturabiliyor musun?
Marketler kuyruk.
Git otur bakayım.
Araplar otur, Araplar oturuyor
Marketler kuyruk kuyruk.
Hadi git otur.
işte.
Marketler niye kuyruk?
Dolar yiyorlar onlar.
Git otur, git otur.
Zincir marketlere gidiyorsun güzel kardeşim.
Göreyim seni.
Abi gel gel.
Saygı, saygı duyuyor.
Git Çok güzel söylüyorsun. Şöyle bak.
Bak.
O kafede
Yüzde sekseni yabancı oturuyor.
bir giriyorsun, herkes Arapça konuşuyor masada.
Sakin, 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 sakin. Ya abi bu tip insanlarla ne konuşacaksın ya?
Sakin, sakin. Bak şimdi. Bak şimdi etrafında bir sürü insan var.
Müsaade.
Bu tip insanlarla hiçbir şey konuşulmaz kardeşim.
Kaç kişi senin gibi düşünüyor sor bir.
Ya benim gibi düşünmelerini beklemiyorum ki.
İnsanlar ekmeğe
Türkiye buradan ibaret değil.
Ya sen onu bırak onu.
Türkiye seksen beş milyon.
Şşt, sen gece bu sokağa geldin mi hiç gece? Gece bu sokağa girdin mi hiç sen? He? Kaç kere geldin gece bu sokağa?
Gel.
Ben seni hiç gece bu sokakta görmedim.
Ne olacak gelsen ne olacak?
Gece ne olacak biliyor musun gelsen? Gelsen şurada dışarıda kaç tane insan sokakta yatıyor göreceksin burada.
Amerika'da da yatıyor.
Amerika'da da yatabilir. Bize ne oradan? Oradan bizi ne alakadar eder ya Amerika?
Onlar zengin ülke ya. Avrupa'da da var.
Amerika'yla sen bir misin? Sen Amerika nere?
Avrupa'da Abi güzel kardeşim.
Sen kendi ülkene bak, ülkene. Bu memlekette, bu memlekette, bu memlekette, bu memlekette şu dönemdeki kadar uyuşturucu ve fuhuşun yaygın olduğunu gördünüz mü?
Avrupa'da da sokakta yatmıyorlar mı? O ülke değil o. Her zaman vardı.
başka bir memlekette göremezsin.
He? Hiçbir memlekette göremezsiniz.
Her zaman.
Göremezsin başka bir memlekette.
Her zaman vardı.
Hiç konuşmaya gerek yok.
Ya bu tip insanlarla hiç tartışmaya bile gerek yok ya.
Hiç konuşmaya gerek yok. Burada bir sürü insan uyuşturucu bağımlısı, burada
Uyuşturucuyla bu işin ne alakası var ki?
Ya adam
Uyuşturucu.
insanlar yatıyorlar sokaklarda.
adam seni adam seni ekmek kuyruğuna sokmuş.
Gel de bir gece gör bakalım. Devleti
Şimdi sen kimseyi dinlemiyorsun.
Soracağın bir soru var mı?
Sen kuyruğa girmiş ekmek alıyorsun,
Beni dinlersen konuşacağım.
Dinlerim buyur.
Bir, bir sakin olalım da bir konuşalım.
onu alkışlıyorsun ya.
Dinlersen beni konuşalım.
Dinlemem.
Şimdi sen yok asgari ücretle değerlendirmeyelim, şununla değerlendirelim falan kafasındasın abi.
Kimi değerlendireceksin?
Şimdi şöyle bir durum var. Biz zaten onu değerlendirmiyoruz. Biz mesela beş yıl önceye göre değerlendiriyoruz.
Ya benim oğlum iki tane üniversite okumuş, askeri ücretle çalışıyor.
beş yıl önce asgari ücretle hem ev kiralayıp e, ev kirası abi bir sorayım.
Nasıl vasıfsız bir insan olur?
Hem evinizin kirasını ödeyip hem de farklı şeyler yapabiliyordunuz. Bugün asgari ücretle ev kirası bile ödeyemiyorsunuz. Yani alım gücü her geçen gün düşüyor.
Şimdi güzel kardeşim cevabını vereyim.
İnsanlar bunu söylüyor.
Bak cevabını vereyim. Orada da gene bir illüzyon var.
Sen git biraz kendini aydınlatmaya çalış. Kafayı çalış.
Ne illüzyonu var?
Şöyle bir illüzyon var söyleyeyim sana.
Mideyi çalıştır.
Asgari ücret kaç para?
on bir bin dört yüz.
on bir bin dört yüz. Bir ailede iki kişi çalışsa kaç para yapar?
Bir insan böyle düşünüyorsa
Mesele o değil.
Hayır mesele o. Bak yetmiyor diyorsun, bak yettiğini söyleyeceğim.
ne dedi?
Bu iki kişi çalışıyor.
Yetmiyor diyorsun. İki, ha, müsaade et. İki kişi çalışsın kaç para yapar?
Bizim hesaba göre on kişi çalışırsa ev alır. Yani öyle mi hesaplayacağız?
Hayır hayır kirasını veremez dediğin için söylüyorum. Hani kirasını ödeyemiyor diyorsun ya.
Abi biz bir kişiden bak.
Ev alamaz.
Şimdi bir asgari ücret.
Kardeşim ev alamaz.
Abi bir asgari ücretle insanlar evini alıyordu.
Sana bir şey demiyorum.
Ah, güzel kardeşim asgari ücretle ev alamazsın ya.
Bir meseleye dönelim mi?
Buyurun abi.
Şimdi geçen ben bir yazı okudum.
Dur bir dinleyelim. Bir dinleyelim artık abi.
Yazıda, yazıda diyor ki Giresun Seka Kağıt Fabrikası üç buçuk milyona satılıyor.
Bir saniye abi. Abi, abi rica ediyorum. Şimdi abiyi dinleyelim. Kardeşim abiye laf atmayın.
Şimdi bak,
Güzel kardeşim asgari ücretten ev
Bir dakika abi.
Seka,
Abi, abi, abi.
Abi
olmaz.
Abi biz
Buyur.
Seka Kağıt Fabrikası üç buçuk milyona satılmış. İnternette okudum.
Şu an bir YouTube kanalı var onun
Alan adam içindeki makineyi on bir milyona satıyor.
Evet.
Alan adam gene fabrikanın arsasını devlete altmış sekiz milyona satıyor. Ondan sonra da stadyum yapılıyor. Nasıl ekonomiden bahsederiz bu vaziyette?
Anca gidersin. Ama memnun gözüküyor işte bir taraftan insanlar abi.
Ya nasıl memnun oluruz kardeşim? Benim ben yetmiş beş yaşındayım.
Seçimi yeni yaptık biz.
Ha şimdi şöyle, ben yetmiş beş yaşındayım. Ben çocuklarımı, torunlarımı düşünüyorum. Yani her şeyimiz satıldı. Ne bir limanımız kalmış, ne bir havaalanımız kalmış, ne bir bankamız kalmış. Öyle mi? Ne bir fabrikamız kalmış, ne tekelimiz kalmış, ne P T T'miz kalmış.
ne bir telekomun kalmış.
Hiçbir şeyimiz kalmamış.
Yine bir takım anlaşmalar yap.
Ha, ha ne yapılıyor? Arada açık oldu mu vur abalıya. E bizim sırtımıza ekmek yuduyoruz, vergi ödüyoruz. Bir yudum su içiyoruz, vergi ödüyoruz, ödüyoruz.
Ya vergiyle yönetilen tek ülkeyiz.
Elektriğin düğmesine basıyorsun, elektriğin düğmesine basıyorsun, vergi ödüyorsun. E şimdi kalmadı. Biz de böyle şey yapıyoruz.
sizden üç kişi önce birisi röportaj yapıyordu şurada.
Hı.
Hı. Siz yoktunuz, o kadar kalabalık da yoktu. Ne anlattı? iki bin on beşe, iki bin, iki bin on beşe kadar dedi A K P'liydim dedi.
Ne anlattığını kendisi de bilmiyor bence.
Oy verdim dedi, destekledim.
Gene vermiş.
Yine vermiş de iki bin on beşten sonra bozulduydu diyor. Ben de ne laf attıydım burada? iki bin on beşten sonra Erdoğan'ı ve A K P'yi doğrultan, şahlandıran Devlet Bahçeli'dir. Yalan mı?
Doğru.
Devlet Bahçeli olmasaydı bittiydi.
Hayır.
Devlet Bahçeli, o, o Devlet Bahçeli iki bin on beşten önce kendisine seni Haliç'te Omo'yla Persi'yle yıkacağım dememiş miydi?
Hayır. İşin garip tarafı bir de şu var.
Ne oldu da gittin kucağına oturdun şimdi?
Bahçeli'den sonra şimdiye kadar Bahçeli getirdi. Meğer Kılıçdaroğlu da Tayyip'in destekçisiymiş kardeşim.
Ha ne oldu da? Ne oldu da? Ne oldu da?
Yani biz onda da yanıldık.
Ona zürriyetsiz diyordu, ona e, şeyde Haliç'te Omo'yla Persi'yle
Ha, hayır.
Kesin kesin kaseti çıktı.
yıkacağım diyordu. Ne, ne, ne çıktı abi?
Hayır canım.
Kaseti kaseti çıktı.
Yok, ona girme.
Girmeyin abi, boş ver.
Şimdi bak.
Ben de diyorum ki niye oturdu diyorum işte gittim o koltuğa.
Bahçeli'den sonra ya
Yani yani
Tek tek konuşalım.
Kılıçdaroğlu da onun için uğraşıyormuş. Bu olanlar
yok yok Kılıçdaroğlu onun
iki bin on
nasıl değil ya?
için Ahmet
beşten sonra
Nasıl değil?
Gültekin'i dinledin mi?
Ya
Erdoğan'ı ve A K P'yi coşturan Devlet
Gazeteci yazar
Levent Gültekin'in.
Bahçeli'dir.
Levent Gültekin
Nokta.
Kardeşim hepsini dinliyoruz.
gazeteci yazar.
Abi teşekkür ediyorum.
Hı.
Abiye de uzatayım. Abi bekledi bayağıdır.
Tabii.
Abi sen nasıl görüyorsun gidişatı? Sen de görüşlerini alalım.
Türkiye'nin gidişatını.
Evet, ekonomiyi.
Sen ne görebiliyorsun şu anda? Ben hiçbir şey göremiyorum.
İyi olmadığını görüyorum. Ben sokaktayım hep.
İyi olduğunu görüyorsunuz.
İyi olmadığını görüyorum.
Ha, iyi olmadığını düşünüyorsan ben sana katılırım.
İnsanlar memnun değil yani.
Ama iyi oldum dersen konuşurum.
Ama şu var.
Kılıçdaroğlu'yla Bahçeli adamı.
Her gün sokakta biz konuşuyoruz Bu konular ama işte ekonomi neden kötü? Buradan çıkamıyoruz biz bir türlü. Dış güçler yapıyor diyorlar, esnaf yapıyor diyorlar.
Abi ekonomi. Memlekette üretim olmadığı zaman durmadan tüketim olursa, fabrikayı bitirirsen, çiftçiyi bitirirsen, işçiyi bitirirsen, ekmeği on liraya alırsan, kalkar simidi dokuz liraya alırsan, sarayda adam krallar gibi yaşarken burada sokaktaki aç insan onu alkışlıyorsa benim diyecek hiçbir şeyim yok. Bu ülke bu şekildeyken kalkıp yani insanların refah içerisinde yaşıyorum demesi mümkün mü sence? Değil.
Dedim ya ben hep sokaktayım. Hatta biz yeni bir seçimden çıktık. Ülkenin yüzde ellisinden fazlası bu gidişata devam dedi. Memnunuz biz dedi. Bunu neye bağlayacağız? İnsanlar niye oy verdi madem?
Kardeşim bak bak ben demin de söyledim. Bak. Şu sokakta yüzlerce kafe, yüzlerce de restoran var. Buyur gidelim. Orada oturan insanların yüzde kaçı Türk, yüzde kaçı yabancı?
Arapça, Arapça konuşuyorlar.
Ha, yabancı mı? Demek ki biz yabancılara satılmışız. Kısacası bu. Yabancılara satılmışız. Yani yabancılar gelmiş, bizi kendi ülkemizde dışarıya atmış. Ha, biz kendi ülkemizde mülteci olmuşuz. Bu kadar basit. Yani bunu bilmeyecek bir şey yok. Bu kadar basit. Biz şu anda ülkemizde mülteciyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değiliz. Sen git. Buranın vatandaşı kim biliyor musun? Suriyeli, Afganlı, dışarıdan gelenler buranın sahibi. Biz değiliz kardeşim.
Ama düzelecek, az kaldı.
Nasıl düzelecek abi?
Az kaldı.
Bunun, bu memleketin düzelmesi mümkün değil abi. Bu memlekette ancak nasıl düzelir biliyor musun? Hiçbir şey değişmiyor. Bu koyun sürüsü insanlar var ya, bir daha seçim olsun. Şu koyun sürüsü insanlar yine gidecek, yüzde yetmiş oy verecek. Sen göreceksin abi, ben de buradayım, sen de buradasın.
Yine oy verirler diyorsunuz yani.
Yine verecekler. Aptallar çünkü din, iman, Kur'an'la, cennet, cehennemle kandırıyorlar. Toprağın altında adam gitmiş cennet cehennem arıyor. Lan hangi cennet cehennem lan? Toprağın altında bir şey yok kardeşim. Cennet de burada, cehennem de burada. İyi yaşıyorsan cennette yaşıyorsun, kötü yaşıyorsan zaten cehennemde yaşıyorsun. Başka bir cennet cehennem arama. Yok başka bir cennet cehennem.
Öyle demeyelim de.
Hep hep deriz ya abi ne olacak bu memleketin hali diye.
Öyle demeyelim de.
Ne olacak?
Abi ne olacak bu memleketin hali?
Nereye kadar? Hani geleceğe bakalım biraz.
Bu memleketin hali, bu insanlar, bu insanlar, şu gördüğünüz şu insanlar iyi okuyacaklar abi. Hepsi bu. Beni kim kandırıyor, kim kandırmıyor bunu bilincine varacak. Bunu öğrenecek. Adam yirmi yıl bizi koyun sürüsü gibi gütmüş, bir beş yıl daha vermişiz, bizi beş yıl daha güt demişiz biz.
Yani insanlar okuyamadığı için mi oy verdi?
Abi insanlarımız cahil cahil. İnsanlarımız bu memlekette din, iman, Kur'an girdiği, devreye girdiği an her şey bitmiştir, akan sular bile durulmuştur. Halbuki düşünse din, iman, Kur'an, tamam hepimiz din, iman, Kur'an'ı severiz, sayarız, inanırız da din, iman, Kur'an, kitap bu karın doyurmuyor. Önce benim karnımı doyuracaksın kardeşim, ondan sonra bana din, iman, Kur'an'ı öğretmeye çalışacaksın.
Şeriatta bile aslında böyledir.
Abi şeriatla yönetiliyor zaten. Zaten adam kalkmış. Ne yapıyor şu andaki durumda? Bundan beş yüz yıl önce bitmiş bir Osmanlı'yı sana diretiyor ki illahi gel Osmanlı ol diye. Ben olmuyorum kardeşim. Osmanlı çok güzeldi, o zaman niye dağıldı? Neden dağıttınız? Niye bitti?
Demek ki güzel değilmiş. O geçiyor oraya, sağında solunda bir tane şeyli, miğferli bir ürün ne bileyim neli. Onları bize göster. Bana onları göster. Bana Atatürk'ü göster kardeşim. Atatürk'ü. Sen Atatürk'ün resmini okullardan indirmeye çalıştın. Sen Atatürk'ün resmini dairelerden silmeye çalıştın.
Öğrencileri andımızı okutturma.
Öğrencilerimize andımızı okutmadın. Sen kimsin ya? Kimsin sen?
Devlet Bahçeli de sesini çıkarmadı. Türklükten bahsediyor.
Yani bu insanlar böyle vurdum duymaz olduğu sürece kardeşim bu ülkede hiçbir şey bekleme.
Ne ülkücüsü ya? İsrail'in ajanı, şerefsizin önünde git.
Hiçbir şey bekleme. Beklemen de istemiyorum zaten. Çünkü sen benim...
Umudunuz da yok yani, değil mi?
Abi umut nasıl olsun ya? Bir memleketin yüzde yetmişi yobazsa geri kalan yüzde otuzu aydın olsa yine yazar.
Soralım abi size. Ekonomiyi soruyoruz. Vatandaş ekonomik gidişatı nasıl değerlendiriyor? Bunu araştırıyoruz.
Ekonomi iyi değil ya.
Kötü. Memnun değilsiniz. Neden efendim?
Paramız çok değersiz, o kadar.
Maalesef doğru. Alım gücümüz düştü.
Ha, geçinemiyoruz daha doğrusu.
Gidişatından memnun olduğunu söyleyen insanlar var. Görüyoruz. Hatta yeni seçimden çıktık biz, insanların yüzde ellisinden fazlası destekledi mevcut düzeni.
Evet. Bilmiyoruz. Bir şey diyemiyorum ona ya. Yüzde altmışa ne diyebilirim ki? Bilmiyorum.
Söyleyecek bir şey yok. Peki, teşekkür ediyorum.
Söyleyecek bir şey. Ha, aklımıza bir şey gelmedi.
Kanka ekonomiyi soruyoruz.
Ne neyin ekonomisi?
Vatandaş ekonomik gidişattan memnun mu değil mi, bunu soruyoruz.
Bizim mesela neyin ekonomisi? Hiçbir şeyden memnun değiliz abi.
Değil.
Hiçbir şeyden memnun, hiçbir şeyden memnun değilim abi.
Hiçbir şeyden. Memnun olan insanları görüyoruz biz bir de.
Kim memnun olan? Hadi göster abi, göster abi.
Var, denk geliyorum. İşte diyorlar bak herkes geziyor, alışveriş yapıyor diyorlar.
Göster abi. Kim yapıyor abi? Hep yabancılar yapıyor, biz mi yapıyoruz?
Neden memnun değilsin? Bunun sebebi ne?
Hiçbir. Bunun sebebi abi Erdoğan.
AK Parti diyor.
AK Parti abi.
Dış güçler değil.
Evet. Oturup her şeyi konuşacak abi. Hükümeti kuracak abi. Büyük bir hükümet kuracak, ondan sonra şimdi.
Şöyle bir durum var. Türkiye yeni bir seçimden çıktı. Hani diyorsun kim memnun halinden diyorsun.
Evet. altı ay sonra daha beter olacağız.
Kim memnun diye soruyorsun ya.
Evet.
İnsanların yüzde ellisinden fazlası AK Parti'ye oy verdi. Yani demek ki memnunlar ki oy verdiler.
Evet.
Ya da neden oy verdiler?
Abi valla neden oy verdiler bilmiyorum, ben vermedim. Hiç kimseye vermedim abi aynı zamanda. Hiç kimseye abi gerek.
Oy kullanmadı. Gidişatı da değiştirmek istemediniz o zaman.
Yok abi yok yok. Ya ben ne yapayım abi, ben tek mi değiştireceğim abi?
Yani herkes senin gibi senin gibi düşünen bir milyon insan var.
Kaç kişi değiştirecek?
Aslında değiştirebilir.
Ay, abi değiştirebilir işte, değişmiyor işte. Sen ne yazsan da onlar istediği gibi yapıyor mesela, anladın mı?
Peki ne olacak bu memleketin hali?
Direksiyon or. Bu memleketin hali tırşık olacak abi, göreceksin. He. Bizim orada tırşık çok meşhur bir şey. Evet. Herkes çok sever yani. Herkesin sevdiği yolda gidecekler onlar.
Sonumuz hayır olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.